İnancın nerede? İnancın nerede? Dedi. Birbirlerine korkuyla soruyorlar, bu nasıl bir adam? Çünkü rüzgarı ve suyu emrediyor ve ona itaat ediyorlar. Luka sekiz yirmi beş. İsa'da bir yetişkin için umutsuz bir durum gibisi yoktur. Tanrı'ya olan inancıyla, her şeyin mümkün olduğunu ve dünyadaki ham şeyler üzerinde İsa adına tam yetkiye sahip olduğunu bilir. Galatyalılar dört, üçte Paul bu harika açıklamayı yaptı, dedi, çocukken bizler de dünyanın saflığı altında hapsedildik, Hallelujah. Bunu anladığımızda, dünyanın unsurlarına bağlı değiliz. Hastalık, depresyon, enflasyon ve dünyada kalan her şey sizin neşenizi çalmanız için motive eder, dünyanın unsurlarıdır. Haber veya bugün ne yaşarsanız yaşayın, sizin için mesaj ve soru şudur: İnancınız nerede? İsa'ya bak. Bir gün Luka sekiz, yirmi üç yirmi beşte kutsal kitap şöyle der, onlar yelken açarken uyuyakaldı. Gölde bir çığlık kayığı batırdı ve büyük tehlike altındaydı. Öğrenciler gitti ve onu uyandırdı ve dedi, Usta, boğulacağız. Ayağa kalktı ve şiddetli rüzgarı ve suyu azarladı, fırtına sakinleşti ve her şey sakindi. Sonra onlara, İnancın nerede? Dedi. Birbirlerine korkuyla soruyorlar, bu adam nedir? Çünkü hem rüzgarı hem de suyu emreder ve ona itaat ederler. İnancınız nerede? Başka bir deyişle, inancınıza ne oldu? Neden korkuyorsun? Onlara dolaylı olarak söylüyor, bununla ilgili bir şeyler yapmış olabilirsiniz. Hallelujah! Ağlamayı kes. Her şey hakkında şikayet etmeyi bırak. İnancınızı kullanırsanız, Tanrı'nın ihtişamını göreceksiniz. İnançlarınızı kullanırsanız o da bir mucize olur, inancınızı kullanırsanız tüm baskılar ilerler, inançlarınızı kullanırsanız tüm sorunları çözüme çevirirsiniz. Ve tüm krizler fırsata dönüşür. İsa onlara neden korktuğunu söyledi. İnancın nerede, neden bununla ilgili bir şey yapmıyorsun? Sonra dalgalara dönüyor ve barış, sakin ol ve yüksek dalgalar uyu diyor. Hallelujah! Bu benim İsa'm. Mesih, insan kalbimin tanıdığı Mesih olarak hayattaki her şey üzerinde güce sahiptir. Mesih korkusuzdur, Mesih tüm dünyada yetkiye sahiptir, Mesih bana sevinmemi söyledi, dünyayı fethettim, Yuhanna on altı otuz üç. Mesih bana dedi ki, en büyüğü, onun sizde olması ve onun dünyada olmasıdır, bir Yuhanna dört, dört. Mesih bana sözlerimle temizlendiğini söyledi, Yuhanna on beş, üç. Bana söyleyen Mesih, korkma, sana güç verdim ve hiçbir şey sana zarar veremez, Luka on on dokuz.
Zihinsel olarak tanıdığım Mesih budur. İnancımı koyduğum Mesih'tir. Dünya onu dini bir lider olarak tanıyor olabilir, dünya onu bir peygamber olarak tanıyor olabilir, ama o benim için bundan daha fazlası. O yol, gerçek ve yaşamdır. Rüzgar bile ona itaat etti. Havariler ona baktılar ve bu adamın nasıl biri olduğunu söylediler. Ağaçlarla konuştu, Markos on bir, on iki, yirmi beş, Lazarus'un cesediyle konuştu ve onu hayata geri çağırdı, Yuhanna on bir, otuz sekiz, kırk dört, sağırlara ve kulakları engellendi, kör gözlerini ona açtı. Kelime. Hayattaki her şeyin zekaya sahip olduğunu ve her durumdan önce konuşabileceğimizi ve sonuç alabileceğimizi kanıtladı ve gösterdi. Bugün banka hesabınızla konuşabilirsiniz, eğer maddi sıkıntı yaşıyorsanız, bugün ihtiyacınız olursa vücudunuzla konuşabilirsiniz, iyileşin ve cennet inancınızı onurlandırsın. İsa Mesih adına güce sahip olmak ve her şeyi ve her şeyi yapabilecek Tanrı'ya iman etmek. Hallelujah! İnancınızı Tanrı'nın sözüyle inşa edin ve dünyanın unsurlarını ele alın. Bu dünyanın unsurlarının konusu veya kurbanı olmayı reddedin. Ponder'in kullanılmasına ilişkin yedi tez. Birinci Tanrı'ya iman her şeyi ve her şeyi yapabilir. Bu dünya mucizelerini yaşayabileceğiniz imanınızı inşa edin. Galatyalılar dört, bir, üç. İkinci hastalıklar, şiddet, enfeksiyon ve bu dünyanın tüm unsurlarına bağlanmamız desteklenmiyor. Galatyalılar dört, üç, yedi. Üçüncü bugün hiç gitsen, Tanrı seninle konuşuyor, imanın nerede? Bunu yapabilirsin. Luka sekiz yirmi beş. Dördüncü imanınızla bir fırtına konuşabilirsiniz. Tanrı bize her şeyin fikri olduğunu söyleyin, sonra bu fırtınaya söyleyin. Luka sekiz, yirmi üç, yirmi dört. Beşinci Mesih'in yaşamda her şeyle ilgili yetkisi Mesih'im tarafından tanınır ve inançlarımın temel olduğu ve bulut olduğunda. Altıncı İsa'ya güvenin yol, gerçek ve yaşamdır. Yuhanna on dört on altı. Yedinci Tanrı'nın sözleşmesine güvenilirliğinizi oluşturun ve bu dünyanın unsurlarını kullanın ve bir dönem ama hayatta ölü olmayı reddedin. Romalılar on on yedi. Etkilemek. Ben Tanrı'nın sözünden temizlendim ve işiniz bana bir personel ve bu yaşamda mükemmel oldu. Ben Abraham'ın tohumuyum ve moda iskelesi geri dönmüyor olacaktır. Bu dünyanın unsurlarını biliyorum çünkü dünyada olduğunuzdan büyük beden bende.
Mesih'te mutlu oldum. Amin. Daha fazla teklif. Şimdi şunu söylüyorum. Varis, çocuk olduğu sürece, her şeyin efendisi olmasına rağmen bir hizmetkardan farklı değildir. Ancak babanın belirlenen zamanına kadar öğretmenler ve valiler altında. Galatyalılar dört, bir iki. Süper olun liman. H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü w w w nokta facebook nokta com bölü becomesporter bölü yedi dokuz sıfır üç beş bir yedi üç dört dört sekiz bir sekiz beş iki. Daha fazla oku. Kitap. Amazon'dan ve diğer yazarların kitaplarından Fikir Hazine özetinin kopyalarını alın. Dünya çapında mevcut, Thoughts of Treasure Digest'i arayın ve Birleşik Krallık'taysanız aşağıdaki bağlantıya bakın. Birçok korku ve olumsuz bilgiye sahip bir dünyada, güven oluşturmak için doğru düşünmeye ve doğru malzemeye ihtiyacınız var. Başarınız için en iyi basıncı ve gizli araçları size izin vermelidir. Mağazanın hikayesi bir kitaptan çok daha fazlası, güç elinizde. Bu kitapta insan yaratılışının gücünü, kutsal kitabın sırları ve sırları yeniden keşfedilecek ve günlük nasıl kazanılacak ve kutsal kitabın ilkelerine ulaşmış bir başarı olacaksınız. Hazine Dijital Düşüncesi, yedi kitap bir arada, Cilt bir, H T T P S w w w nokta amazon nokta co, ok ref Cemsilapay. Ve ciltsiz kitaptan hoşlanıyorsanız, sipariş vermek için aşağıdaki bağlantıya göz atın. Kitaplar hem ciltli hem de karton kapaklı olarak mevcuttur. Hazine Dijital Düşüncesi, yedi kitap bir arada, ciltler, H T T P S w w w nokta amazon nokta co, ok ref Cemsilapay. Satış duası. Bu gönderi tarafından kutsandığınıza inanıyoruz. Kurtuluşu almadıysanız, henüz yaşamınıza İsa Mesih'i kabul etmediyseniz ve sizinle paylaştığım bu Tanrı hayatını deneyimlemek istiyorsanız, sizi İsa Mesih'i hayatınızın Rabbi yapmaya davet ediyorum. Ey Tanrım, Romalılar bölüm on, sekize göre yaşayan Tanrı'nın oğlu İsa Mesih'e tüm kalbimle inanıyorum. Benim için öldüğüne ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine inanıyorum. Sanırım bugün yaşıyor. İsa Mesih'in bugünden itibaren hayatımın efendisi